Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım her şey gönlünüzcedir. Ben sizin hepinizin iyi olduğunu biliyorum. Çalışma nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Sorularınızı alıyorum. Keyifle onları tek tek cevaplıyorum. İnanın çalışmadaki beni e, değişik hissettiren en önemli nokta sizden gelen soruları cevaplamak oluyor. Çünkü o zaman sizleri daha böyle yakınımda ve karşımda e, olduğunuzu hissediyorum. O yüzden benim için en keyifli taraf orası. E, bu hafta çalışmanın onuncu haftasındayız. Yani biz bayağı yürüdük. on adım, on adım attık. E, şu anda birinci haftayı yayınladığımızda kendinizle ilgili var olan değişiklikler neler olduysa bu değişiklikleri destekleyecek bir haftadayız şu anda. Yani onuncu haftamız bizim birinci haftamıza hizmet ediyor. Bunları da böyle basamak basamak düşünürsek birinci hafta ilk basamaktı. onuncu hafta onun on kat genişlemiş halindeki bir basamağı. Yine birinci basamağın kendi içindeki basamağı. Dolayısıyla bu hafta biraz daha derinleşiyoruz. Evet, çalışmanın ilk gününde dedim ki korkusuz bir insan yaşamın sana vermek istediği her şeye sahiptir. Artık hiçbir engeli yoktur. Sence burada hangi duygu var demiş. Şimdi korkusuz bir insanın, insan e, yaşamın ona vermek istediği her şeye sahip olmak ne demek? Her şeye sahip olmak senin için nasıl bir şey? Acaba benim için nasıl bir şey? Senin sahip olduğun her şey benim için her şey olabilir mi? Ya da benim sahip olduğum her şey senin için her şey olabilir mi? Yani biz her şeye hangi taraftan gidiyoruz? Ve her şeye ortak hem sen hem ben ortak nereden gidersek evrensel olarak herkesin sahip olduğu bir şeye gitmiş oluruz.
Yani biz her şeyler, hiçbir şeyler, var olan durumlar, o, bu, şu ya da bir sürü şey değişken olabilir. Ancak bütün bunların içinde yaşamış olduğumuz duygular değişken mi? Özellikle onuncu haftanın ilk günü yazmış olduğum yaşamın sana vermek istediği her şeyin içindeki duygu ne? Ve dedik ki sence burada hangi duygu var? Hiç düşündünüz mü hangi duygunun olduğunu? Bu yaşamda biz hangi duyguya erişirsek her şeyden özgürleşmiş olacağız. Evet, biraz önce de dediğim gibi en büyük bizi zincirlerimizden arındıracak, koparacak ya da onları anlayıp şefkatle açabileceğimiz duygu hangisi? Özgürlük. Bir ruh özgürse kanat çırpabilir. Özgürse uçabilir. Özgürse yol alabilir. Özgürse kendini ifade edebilir. Mesela bir ruh ikili ilişkilerinde karşı taraflı olan hem aile içinde hem aile dışında arkadaşlarımızla kendimizi nasıl ifade ederiz? Konuşarak. Çünkü özgürlük buradan gelir. İfade etmek, konuşmak, zincirlerle hareket etmemek. Evet, yazarak değil. Tabii yazarak da ifade etmenin bir biçimidir. Ama tam bir özgürlük hali değildir. Eğer yazmak tam bir özgürlük hali olsaydı, o zaman konuşmak diye bir şey olmazdı. Demek ki özgür olmak konuşmaktan geçer. Seni baskılayan, engelleyen duyguların yoksa ya da bunları anlayıp yönetebiliyorsan o zaman özgürsün demektir. Özgür olan bir insan bir başkasının ne söylediğini önemsemez, başkaları benim hakkımda ne düşünür diye düşünmez. Özgürdür. Kanatlarını istediği yere çırpabilir, götürebilir kendini istediği yere, istediği haliyle. Dolayısıyla Özgürlük duygusu bizim için tabii ki çok önemli. Ve dedim ki sorusunda korkmasan en çok neyi yapmak isterdin? En çok ne yapmak istiyorsun bu hayatta? İnsanlar ne der demeden, bir şeyleri açıklama ihtiyacı duymadan, gerçekten kalbinden, yüreğinden, özünden, ruhundan gelerek sen ne yapmak istiyorsun? Burası seni nereye götürsün? Buranın seni nereye götürmesini istiyorsun ve sen daha önceki hangi eylemlerinle ve hangi sıkışmış olduğun duygularının içinde kaldığın için gidemiyorsun? Nedir seni durduran? En çok hangi duygu? Ve dedim ki ikinci gün korkuyla yaşayan bir ruh her zaman tetiktedir. Evet, her zaman tetikte. Çünkü her an yanlış yapacağım, bir şey mi olacak? Evet, oradaki uyanık kalma hali korkudan, korkudan uyanık kalmak uyanık kalmak değildir. Tetikte olmaktır. Tetikte olmanın içinde ego vardır ve seni yıkar. Ve dedim ki çünkü yaşam kendisinden büyüktür. Sürekli korku içinde yaşar. Yaşam sen olmadan var mıdır? Yaşam sen olmadan yoksa yaşam senden nasıl büyük olabilir? Nasıl olur? Senin olmadığın bir hayatta yaşam var olmuyorsa o yaşama hayat veren ne? Sensin. Peki o zaman buradan baktığımızda yaşam mı senden büyük, sen mi yaşamdan büyüksün? Ve sorusunda dedim ki sen olmasan yaşam olur mu? O zaman yaşam nasıl büyük olabilir? Evet, üçüncü gün dedim ki öyle çok korku vardır ki yaşayabileceğin listesini yapsan sen bile şaşarsın. Bir gün oturun deneyin lütfen. Alt alta sıralayın.
Belki sizin yaşınızı bile geçer. Çünkü biz ne yapıyoruz? Korkuları hissediyoruz. Onlara bazen isim takıyoruz. Bazen de isim takmaktan çekiniyoruz. Çünkü onları adlandırmak bile istemiyoruz. O korkuyu o kadar çok yaşıyoruz ki korku diyebilmekten bile geri duruyoruz. Senin en çok hangi korkun var? Mesela sırala demiş olsaydım ilk üç tanesine bir, iki, üç olarak neyi koyardın? Neyi yazardın? Ve dedim ki senin korkuların neler? Şimdi bir listesini yapsan, benimle paylaşsan. Ve dördüncü gün dedim ki çocukluğunda tüm korkuları farkında olmadan üzerine aldım. Tabii ki bu bakış açısı dünyası olarak baktığımızda, spiritüel olarak baktığımızda bunları esasında yazarak geliyorsun. Evet, biz çocukken önce anne ve babalarımızdan, ondan da daha önce anne karnındayken korkularımızı var edip geliyoruz. Annenin yapmış olduğu eylemler durdurucu, frenleyici eylemler olduğunda çocukta korku mekanizmasını çalıştırmış oluyoruz. İşte koşma düşersin, yapma öyle olmaz, şimdi canına bir şey, bir zarar gelir gibi söylemlerle en çok mesela annelerin yaptığı şey ne? Dışarı montunu giymeden çıkma, hasta olursun. Hop, çapayı attık. Belki olmayacak. Bunu nereden biliyorsun? Senin kendi içindeki korkularını ne yapıyorsun? Karşındaki kişiye yüklüyorsun. Bu sadece çocuklar üzerinden bakma. Eşin içinde, arkadaşın içinde. Çünkü bu sende olan bir korku. Onda olan bir korku değil. Değil mi? Ve biz bunları esasında yazarak getiriyoruz. Çocukluktan getirdiğin korkuların ile sonradan edindiğin korkuların neler diye sormuş. Senin çocukluktan bu yana getirdiğin korkuların neler? Ve sen yaşarken, büyürken, hayatı yeni tanıyorken Yaşamış olduğun ortamlarda hangi korkuların çapasını attın kendine? Ve şu anda o çapalar seni nasıl olduğun yerde tutuyor? Bakın, o çapalar sizi batırmaz ama olduğun yerde tutar. İlerletmez. Bir gemi gibi düşün. Çapası, çapayı neden gemi, gemi neden çapasını denizin dibine atar? Çünkü orada kalmak için. Sen de bunu yapıyorsun. Çapaları sökme zamanı artık geldi. Evet, biz bunları yazarak geliyoruz. Çünkü biz kendi yaşantımızdan sorumluyuz ve hepsini biliyoruz. Sen bir yaşamsan, kainatsan nasıl bilmezsin? Evet ve beşinci gün dedim ki şimdi bilinçli bir şekilde tüm korkularını bırakabilirsin. Sadece korkuyu fark et ve anla. Hepsi bu. Evet, bilinçli diyorum çünkü biz bilgide yükseldikçe bilinçte de yükseleceğiz. Yani bilinç dediğin ne? Bilinç dediğin burası değil, burası. Özün, ruhunun evi, kalbinin noktası. Sen orada büyüyeceksin. İşte o zaman korku da kendiliğinden özgürleşmiş olacak. Biz yön vermiyoruz. Sadece ne yapıyoruz? Dinliyoruz, dinliyoruz ve dinliyoruz. Çünkü sustukça konuşmazsın, daha çok dinlersin. Zihin durdukça kalp açılır, kalbinle duymaya başlarsın ve konuşmaya başlarsın. Bu sebeple dediğim gibi bilinçli bir şekilde biz bütün korkularımızı dinledikçe, yolda kaldıkça, bhakti yoga yaptıkça var edeceğiz. Bütün bunların en temelinde hatırlamamız gereken en büyük şey ne? Acele etme. Sadece sabırlı ol ve yolda kal. Evet, sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Kalbimi kalbinize koyuyorum. Hepinize iyi geceler diliyorum. Görüşmek üzere.